Arkadaşlar seha.
Ben
Serhildanmış
Arkadaşlar merhaba.
Merhaba.
Bugün kalabalığız.
Merhaba.
Bugün ekiple toplandık. Bugün yine bu sefer kışkırtma değil arkadaşlar, bu şimdiden söyleyeyim. Belki Metin'e kışkırtma <laughs> yapabiliriz ama e, bugün ne yapıyoruz Efekan?
Bu acıyı geziyor ama benim hiç yesim yok.
Ne diyorsun acı hakkında? Ne, ne hissediyorsun hocam şu an?
Acılıyım.
Şu an acı yemeden ne hissediyorsun? İyi misin?
Acıklıyım şu anda. Bilmiyorum.
Sen nasılsın hocam?
Çok güzel. Her şey çok güzel.
Nasıl hissediyorsun şu an?
İyi, hoş.
İyisin değil mi şu an?
İyi.
Çektiğim acıların yanında bu hiçbir şey.
Hiçbir şey.
Tamam mıyız?
Hocam.
Bir milyon skor. Çok değilmiş lan.
Evet.
Şuna bir bak, şuna bir bak.
O hani bir tane Doritos acı var ya.
Hı hı, mor paketli olan.
Heh. O mor pakette olan elli bin Scoville'miş.
Tamam.
Yani ondan yirmi, ondan kaç tane oluyor?
Tadı güzeldi onun.
yirmi tane.
Aynen.
yirmi katı. Onun yirmi katı yani öyle düşün. Ama biz e, son videodan sonra bayağı değişmişiz. Ananı satayım.
Lan.
Salon asansörde kaldık ya.
Kaldı.
Oğlum asansörde
Buraya da atacağım.
Hadi bismillah. Metin'in meşhur evi zaten, o torpil attığımız ev burası biliyorsunuz. Üç gündür neden bu burada duruyor kardeşim şimdi? Ben onu...
Çünkü niye durmasın?
<laughs> Güzel, güzel cevap, bunu beğendiğim için sıkıntı yok kardeşim.
Aynen oğlum.
Aynı sağla. Sıra sana geldi.
<laughs> Siz nesiniz böyle kırmızı kırmızı?
Belki
Acıyı mı temsil ediyor?
Biz çift çift olarak.
Biz de <laughs> biz de sen de çift olmuşsun.
Meç olduk <laughs> harbiden ha.
Biz de bunu çift olalım. <laughs>
<laughs> O sırada
Ben Mehmet'e dışladım.
Arkadaşlar biz e, bir oyun aldık. Sakın söyleme. Şöyle. Bunu oynayacağız. E, acıyı da şimdi bunu oynarken bir arada yiyeceğiz ama bir şey söyleyeyim, çok zorlu olur.
ne yapıyoruz? Şaplak mı atıyoruz?
Mesela herhangi bir soru bakalım hocam şöyle. Mesela ben şimdi sana bu soruları soracağım, tamam mı?
Ha, bana <laughs>
Sen evet ya da hayır dememeyiz, demeyeceksin asla. Dersen kim fark ederse evet dediğini buna basacak.
Tamam.
Bassan bir buna bassan bir piyon ilerliyor hocam.
Yalnız böyle benim gibi tokat atarsanız olmaz.
İlk piyonları sona getiren kazanır. Olay bu.
Tamam.
Mesela sen de yapalım. Daha önce hiç tatil kampına gittin mi?
Belki. Hayır, evet demeyeceğim değil mi?
Evet.
Gitmedim diyeceksin oğlum.
Mesela tatil kampında yaşıyorum zaten hani.
Ha ha evet.
Evet.
Peki daha önce hiç kayak dersi aldın mı?
Almadım.
Yok, almadım.
Heh.
Aynen.
Yoktur ya.
Kayak tatili hep dağlarda yapılır değil mi? Hayır mı?
Öyle öyle biliyorum.
Tatile ailenle gitmeyi mi tercih edersin?
Genellikle evet.
Niye evet?
Aa, evet dedi.
Yani.
Evet dedi.
Şu an kaç ki?
Hazırlayalım arkadaşlar.
Şimdi bir geçiş yapacağız.
Ne şey yapıyor?
Ha, niye şey yapayım?
Acı bu iyi mi zaman?
Arkadaşlar ilk kutu açılımını yapıyoruz. Şurada alttan hemen. Bismillahirrahmanirrahim. Beyler gelin bir.
Açık göndermişler.
Açık gön açılmış kutunun içinde açılmış. Şunu tut abi. Bizim eleman şurada.
Hadi.
Eldivenimiz de burada.
Ananı avradını.
Aha senin şey burada. Aa, bir şeyler daha gelmiş şunun içine. Bu ne?
Şöyle gösteriyorum.
Bu ne hocam? Şuna baksana be.
Food.
Oo çok iyi duruyor bu arada.
Acı olarak hani challenge acısı dikkat etmesi gerekenler.
Eldiven. Ha şey, kullanım kılavuzları. Olayımız da burada. Tam temiz hava, bir de şey yapacağız işte.
Versene ya.
Cilde değmemesi gerekiyormuş kesinlikle.
Tam cilde değmemesi için eldiven var zaten burada hocam.
Hı hı.
Eldivenimiz var bir tane.
Yılanlar yiyemez diyor.
Ben yediririm o zaman size.
Efekan yiyemez. Bak yılanlar yiyemez diyor.
Şş, ben sana ben sana yedireyim mi? İlk.
Sen bana mı yedireceksin?
Yani ben elimle yediririm size, siz rahat olun. Sok bakayım hocam oraya.
Oğlum. Yeter ya, acıymış zaten bayağı öğrendik hadi.
Tamam hadi.
Kanala abone olmayı unutmayın.
Tamam.
Böyle bir gerginlik oluşmadı değil. Şimdiye kadar bir şey yok.
Şöyle kutumuz bu.
Herkese bir göt korkusu.
Şimdi olayımız şu. Bir tane oyunumuz var. Ee, Sakın Söyleme adında bir oyunumuz var. Yani bizde bir milyon Scoville'lik bir acımız var. Ee, önce bu acıyı hep birlikte arkadaşlarımızla birlikte yiyoruz. Birer damla damlatıyoruz ve oyuna başlıyoruz arkadaşlar. Olay bu. Yakaladım ha. Böyle içeceklerimiz de burada. Ee, mandalina de var.
iki, dört, altı.
Onu da çıkarsana.
Biz kaç kişiyiz?
beş kişiyiz.
Peki niye altı tane şey var?
Benim hayali arkadaşlarım var onlara.
Kanka birini atarız. Şimdi bize sorular soruyoruz. Üstlerinde sorular var. Evet ve hayır dememeye çalışıyoruz. Evet ve hayır dersek veya uzun beklersek buna basıyoruz ve buna ilk basan kişi bir adım ilerliyor. Ortaya ilk ulaşan kişi oyunu kazanıyor arkadaşlar. Burada başlıyoruz. Dediğim gibi acıları yiyoruz ve oyun oynamaya çalışıyoruz.
Acılara yürüyor, korkmuyorum.
<laughs>
Evet, çok kötü.
Evet, şu içinden alacağım bu sefer bak.
Bir daha.
Ha şu hemen hemen oğlum çok rengi var ya, çok korkunç.
Oğlum o ne ya?
Kan gibi lan.
Metin gel hocam.
Hadi.
Korkuyorum. Metin ağzını kapat.
Gelin siz buraya yakın çekin abi.
Oğlum o çok.
Bir şey <laughs> kafanı kaldı.
O...
Hadi.
Bir dakika kafanı kaldı.
Kafanı kaldır.
Ha.
Kaldır şey yap.
Ben kaşığı yok.
Oğlum başka bir kaşık da olur.
Ya.
Olur mu?
Ya şu olmuş.
Eee al.
Getir.
Sen ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Bir tane daha getir, ikili.
Bilmiyorum, şu ana kadar içimde bir korku yoktu.
Şimdi ilk Metin yiyecek bak.
Şu an bir tedirginlik.
Lekesi onlar kanka.
Yani Metin'in ten rengi değişecek zaten şu an.
Metin'in ten rengi değişmeye başladı zaten.
Biliyorum zaten de o yüzden tedirgin.
Bir kırmızılaştı.
Hadi.
Titriyor, ananı satayım.
Aç ağzını geliyor.
Elim titriyor.
Oğlum sana ne oluyor?
Abi korktum, bilmiyorum, çok konuştum.
Yalnız sana bir şey söyleyeyim mi?
Ben yapayım yapamayacaksın.
Hayır dur.
Bak burada dört kişiyiz, en son sen kullanacaksın ya bunu.
Ben ben.
Tamam gel hocam. Hayır dur.
O, o kaşıkla yapsana.
Tamam oğlum.
Öyle tutma oğlum. Yut.
Yutma. Yutacağız mı?
<laughs> Bence video bitmeli.
Yutmayacağız mı?
<laughs> Bence video burada bitmeli yani, yeter.
Gel gel dur Mehmet.
Çay kaşığı, çay kaşığı.
Yok al. Tatlı kaşığı verdik ki.
Çek çek çek.
Bir damla bak.
Hayda.
Bir damla.
Tamam bir.
Nasıl?
Metin'e iki gitti.
Çek Allah.
Tamam.
İyi.
Oğlum üstüne
Sonradan mı?
Hocam ben helal etmiyorum hakkımı.
Üstüne geldi, elleme bu arada.
Sorun yok.
Üstüne damladı, elleme elleme hiç.
Dur dur sakın sakın
Oğlum
O ne?
dokunma.
tenime denk gelir lan.
İlk içen muhabbeti siktir
Ha? <laughs> Tamam oğlum.
Şu an Apo'da
Haydi bismillah.
Gel, apa gel.
Ne yapıyorsun oğlum?
Hadi. Dur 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 Mehmet önce Mehmet. At ağzına.
Nasıl lan?
Güzel. Hoş, şu an iç huzuru buldum.
At ağzına. At ağzına.
Bismillahirrahmanirrahim.
<laughs> Oğlum bu var ya felaket kafası var onun.
Atar mısın? Apo sen hiç nasıl?
Çok iyi falan felaket. <laughs> Ben yemedim ki.
Lan.
Oğlum ne ara yemedin, burada duruyor.
Hadi ye ye.
Ye, ye bunu.
Şov yapma pezevenk.
Hepsini. Şunun hepsini ye. Ya bir şey herkes eşit olmadı ya.
Abi bu da bir damlası zaten burada kalmış ya.
Tamam yeter.
Oy. <laughs> Direkt impact.
Abartıldığı kadar yok. Bak gerçekten söyleyeyim. Abartıldığı kadar yok. Ben acı eşiği düşük bir insanım.
Yok ya, çiğ köfte, çiğ köfte acısı. Birazcık yakıyor. Yakıyor ama çiğ köfte.
Oğlum bir dakika.
Benim ayranıma da sulandı adam.
Bu.
Sanatsal. Hadi.
Ya bu acı bitecek biz başlayana kadar zaten.
Yok yok.
Gel buraya gel.
Işık.
Bir damla hocam, fazlasını yemem vallahi.
Dur.
Şimdi
Tamam.
Bir dakika, benden fazla yapın.
Tamam yeter. Ya oğlum saçmalama.
dudağım yandı zaten ya.
Hı.
Dudağım
Şu kadar yiyoruz.
Dudağında kalmaya iyiydi.
fena yandı. Ee, dişim yanıyor şu an, biliyor musun? Diş etlerim yanıyor.
Dilimin ucu
Ben
Dilimle alıyorum.
yanıyor şu an.
o yüzden şey aldım.
Bismillahirrahmanirrahim.
Direkt dile değsin diye.
Sen bayağı farklı. Mükemmel taktik bu arada. Dudaklarım yanıyor.
Onunu tut.
Yuttun mu?
Ben de yuttum.
Ben de yuttum.
Benim boğazım da yanıyor şu an. Kulaklarım kaşınıyor.
Onunu tut.
Benim kulağın içi kaşınıyor.
Tamam.
Oha boğazım yanıyor oğlum.
Tut şunu.
Değil.
İlk değdiğinde yanıyor. Sonradan boğaz yanı, yanısı, yanığı gidiyor.
Metin sen çek. Çek.
Oğlum şunu düşün. <laughs>
Adam şey hissetti.
Bu arada gayet normal bir acı işte,
Ya
Aynen.
abartmayın.
saçmalamayın ya.
İlk girdiğinde bir sıkıntı veriyor.
Evet, acı sonradan şey oluyor.
Sen oğlum.
Ben iyiyim şu an.
Oğlum nefes alamadım lan.
Ağzını sıkar mısın biraz?
Ağzın?
Şu bir damla orada.
Ver.
Bir şey diyeyim, kulaklarım yanıyor fena.
Dilime ama bak.
Dilini çıkar birazcık.
<laughs>
Ah, vallahi bir damla sıkıntı.
Oğlum saçmalıyor musun sen şu an, bir dakika.
Hıçkırık tutmazsa iyi. <laughs> Çek çek.
Oğlum bir şey söyle.
Çek bebek sesini çek.
Oğlum.
Oğlum benim <laughs> konuşunca acıyor.
Bir şey iç o zaman. Hiçbir şey.
Ah.
Neresi hiçbir şey.
Git ağzına.
Ağzına nefes al.
Patatese güzel bir tat veriyor.
Ağzına nefes al.
Patatese.
Ağzına, ağzına nefes al.
Ya patatesini sikeyim.
İçmeden önce patates ye.
Bu, bu ne oğlum?
Abi bir de kulak kulağım.
Yok be, fena değil ya. Güzel.
Ya yürü git manyak, siz azıcık bir şey mi yediniz ya? Bu çok az yedi ama bak bana iki...
Gel.
Vallahi az yedim.
Bak küfür ettirdin bana.
Bence de sen az yedin.
Şu ayrandan verin bir dakika.
Sen
Oğlum
<laughs> Sen şu an
sen az yedin kardeşim.
balya balya yanıyor.
sen şu an bilerek yapıyorsun.
Ben oğlum ben içime içime yanıyorum şu an.
Abi gözüme yaş aktı ama.
Ne güzel.
Kulağım çok fena ya.
Şu an her yerimden bir şeyler akıyor.
Mert.
Oo, harbi midem yanıyor.
Hissi şöyle tarif edeyim mi?
Evet.
Böyle mangaldan közü alıp ağzıma atmışım gibi bir his var şu an ağzımda.
Sana bir şey söyleyeyim, o mangal benim içimde yanıyor.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Ama ben sanki daha acısını yedim gibi ya.
Metin, ne düşünüyorsun?
Yok oğlum bunun
Yani güzel bir acıydı.
Ama
acısı mı var amına?
Değil mi?
bu şey mi, silahla vurmuşlar
Bak aslında ne yapacağız biliyor musun? Çiğ köfte.
Yemekle beraber yerim ben bunu.
orası yanıyor gibi.
Çiğ köfte İçim yanar
Yanıyor, ısınmaya başladım.
Benim kulağım hala yanıyor ya.
yanar.
İlk bir üşüdüm.
Ah.
Ölüm.
Geçiyor gibi ama.
Ah. Ah karnım.
Diliniz şişti mi? Sen dudağın
Abi bu ne?
Hastaneye
şişti mi?
Hayır ya, öyle bir şey.
Bana bir şey olmadı.
Benim dudağım bir yanıyor şu an var ya.
Sen yapma.
Evet.
Yapma ya ondan. Ben direkt dilime damla.
Direkt yutunca şuramı bir yerime önce yutkundum ya.
Sen direkt yutkudu, yuttun.
Aktığı yeri hissediyorsun değil mi böyle?
Yutkundum yerden sanki silahla sıkmışlar da orası böyle yarılıp gitmiş geri.
Neresi yanıyor biliyor musun? Dilimin ucu ve şurası.
Ben şu an yanmıyorum, ben acı çekiyorum.
Benim dilim <laughs> benim dilim yanmıyor.
Karnım mideme sancı girdi benim.
Tam şuramda bak. Ah benim de çok fena karnım ağrıyor şu an. Ah.
Girdi değil mi? Size de girdi.
Girdi yavaş yavaş.
<laughs>
Oğlum yaka yaka gidiyor bak. Bağırsaklara doğru gidecek ha.
Hissediyor insan nerede olduğunu.
Yok hastanelik bir acı değil bu ya.
Bence prenseslik yapıyorsun.
Yok oğlum, prenseslik yapmaz bu çocuk.
Prenseslikten değil. <coughs> Oğlum konuştukça benim boğazıma bir şey oluyor.
Gitmeyeceksen tuvalete al.
Ver.
Al. Benim geçti ya. İyiyiz. İçim. Şu gereksizleri kaldıralım.
Başlıyorum.
Hepsi oraya toplandı.
Yok, onunla alakası olsa ben de
Bak al al bana al bana yakın al.
<laughs> Değil mi?
hissederdim.
Doğru diyorsun.
Şöyle <laughs> konuşamıyorum ki. Şöyle bir şöyle bir acı var. Sanki köz yutmuşum yavaş yavaş gidiyor gibi. Şu an şu an midem kaynıyor.
Evet işte o, evet ya.
Mangalda köz
Mide
Bir şey, herkese
bırakılmalı.
sancı gerçekten mide kaynıyor çok kötü.
farklı bir etki.
Yo, hepimiz de aynı etki yapıyor.
Metin'e bir şey olmadı ya.
Bence hayır.
Sırf.
Sen hiç tutmadın mı? Amına koyacağım gel şuraya.
Ben fazla bile içtim.
<laughs>
Bir şey
Bu harbi
Bir şey söyle.
söyleyeyim mi? İyi ki
fazla
Ben
O sana bir şey söyleyeyim mi?
kendimi.
ona iki damla yaptım.
Buna fazla bile verdi.
Evet, sen iki damla içtin.
Bu ben bir buçuk, bu da bir buçuk.
Bir şey gibi oldu galiba. Çok fazla hani sıcağı hissettiğinde hissetmezsin ya artık.
Efekan'a ben tam damlattım. Tam bir damla. Ne hani ucunu atmadım. Biri sıktım tam bir damla.
Hani
Onu ben ayarladım.
Bu çok içti.
Onu sen ayarlamışsın.
şey gibi düşün bunu. Ateşin buhar şey oluşturur ya şeyde. Onun gibi herhalde.
Şu an Ah!
<laughs> Oğlum bu neymiş lan böyle?
Sancı girdi.
Kimin için?
<laughs> O
Söyle kimin için?
Ana. Midem bu taraftaymış, onu öğrendim.
Ya bu gece var ya <laughs> bize geçti, bizim geçti ya, ben bunların ağzını.
Oğlum sen karnın acımıyor mu?
Karnım ağrıyor.
İşte o beni çok acıtıyor beni ya.
Bak ben alışkınım ya.
Bisiklet sürebiliyor musun?
Hayır.
Bağırsaklar kuruldu. Bastı.
Kaybettin, devam edebilirsin.
Ben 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 bastım. Kameramanım ve ben bastım. Kamera biraz kaydı, kusura bakma.
Böyle oynayacaksınız oğlum, böyle oynayacaksınız bu oyunu.
Doğru, buna bak. Bana mı geçti sen?
Sana geçti.
Bana soracaksın. Her şeyi kaybet, neçeni kaybetme kayıp.
Gözüktü ya. Masaya çekerse daha sıkıntı.
Hadi, hadi yavrum, hadi kendine iyi bak.
Kendine
Dünesi mat.
Evet ben seçtim.
Soru o muydu peki?
Ama soruyu sormak zorunda değil misin hocam?
Ama ormanda yürüyüş diyor.
Bence kabul ediliyor.
Evet evet.
Bence kabul edilsin ya.
İyi tamam.
Çünkü sen de başlayalım mı diyorsun.
Sever misin?
Çok.
Kazandı bu arada, oyun bitti.
Daha bitmedi, sondasın.
Bittim buradayım.
En sonda olan yesin o zaman.
Ay.
Metin en sonda.
Ortadakine geliyorsun.
Ben acıyım, verin.
Evet, şu an kim en sonunda? Metin. Metin'e bir aç daha.
Harbi verelim ya. Sal ben damlatacağım bu sefer.
Hadi evet.
Sen
Ya oğlum abartmayalım.
Of.
dilini dilini çıkart. Dışarı çıkart.
Yapma oğlum, niye acı veriyorsun çocuğa?
Tamam.
Tamam yeter.
Metin.
Kafasından duman çıkacak şimdi.
Metin bize bir gezdirsene.
Hadi bakalım buyur.
Bitti.
Gel abi.
Başla, ev burası işte.
Bu kadar.
Şöyle bir çek. Bu kadar. Sorun yok.
Bu, bu böyle güç mü olur oğlum, ben ölüyor gibiyim şu anda.
Mükemmel yarış bayağı.
Fakat tam bir Beşiktaş taraftarı gibi gözüküyor.
Ama <laughs> bir şey söyleyeyim mi? Bak şu an tüylerim diken diken ha. Çek.
Saat iki olmuş ya.
Saat iki yüz milyar. Oğlum bir tanesi tuttu.
Geçti. Aha bak bak.
Kan.
Görüyor.
Ya tüm hikaye damarlarını gösteriyor mu?
Yok lan harbi şuna gel de bak.
Oğlum bu niye hiçbir şey hissetmiyor biliyor musun?
Oğlum adam çeksen ya.
Yemek yiyorum ondan mı?
Evet.
Oo. Oğlum bu arada kramp girdi karnıma.
Benim içimden düğün yapıyor amına koyayım.
Hastaneye gidelim mi?
Hastanelik değil de bak şu an çok rahatım biliyor musun? Bir şey diyeyim mi?
Nasılsın?
Sakın ayağa kalkma.
Nasılsın?
Niye?
Benden sana tamam, sen hiç hareket etme.
Nasılsın?
Kalk lan, bir şey olmaz. Kanka
Harbi kalkma kalkma.
Şöyle attım daha iyi bak.
dediğim gibi midem ağrıyor.
Kan bak bas.
O kadar.
Ama şu an bak iyiyim bak. Bu arada bir şey diyeyim mi? Biz bayağı bence iyi dayandık. O adamlara göre çok iyi dayandık.
Onlar şovmendir.
Bence onlarınki daha acı.
Bir milyon Scoville değil mi o ya o
Ben ya.
Onlara iki, iki damla falan damla.
da?
Metin'e de ben iki damla damlattım mesela.
Ben Metin'e şu an bir damla damlat.
Metin'e ikişerden dörder verdim.
Oğlum ben kendime diyorum ya, bir damla verdim.
Bana da biraz fazla verdim Mehmet bence. O ikincine ben sana fazla verdim.
Sen de bana biraz fazla verdin.
Tek Bıraktım ben.
Fazla verdin oğlum.
Abi kaşık da duruyordu.
Oğlum fazla verse bile sen yarısını yemedin ki.
Yarısını
Kaşıkta
Ya yürü git,
yemedik.
duruyordu.
Yarısı
Ben yıkadım
nereye yemedin ya.
kaşıkta kaldı.
kaşığı.
Onunkini yıkadı. Benimki burada duruyordu. Ben kendim götürdüm kendi kaşığımı.
Onda da var.
Ben ben ömcükledim.
Onunkini yıkadım. Ya yürü git, yalan söyleme ya.
Dudaklarım yanıyor hala.
Allah aşkına, yukarıda Allah var
Oğlum bir şey söyleyeceğim.
Ya yok.
ya.
Ee,
Ekmeği
Videoyu izlediğiniz için teşekkürler.
teşekkür ederiz. Deneyimi bizle e, Abdullah, Efekan, Mehmet, Metin benle birlikte yaşadığı için çok teşekkür ederim. Siz de izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Gerçekten farklı bir deneyim oldu ama güzel de bir acısı var. Metin'den biraz sözler almak istiyorum çünkü iki kere acıyı o yedi. Onu çok merak ediyorum.
Metin'i buraya, Metin'i buraya çağır.
Metin gelsin. Mide, mideniz nasıl Metin?
Çok, sadece midem bayağı berbat midem şu an. Hani.
<laughs> Midende bir aşiret düğünü var değil mi?
Var.
Keşke eğlenceli.
O zaman katılı özel tuvalet görüntüleri.
Eğer ne zaman katılışılırsa o görüntülerin.
<laughs>
Adam burada, bak adam burada acı çekiyor, acı.
Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Gerçekten bu arada şu an konuşuyorum falan ama midem çok kötü.
Abone ol. Abone olun Allah rızası için.
Hareket edince <laughs> yakıyor bu arada hareket.
Tamam abi yeter, gel ya.
Gerçekten çok kötü. Kendinize iyi bakın.
Abone olmayı.
Teşekkür ederim size.
Sen yemedin değil mi lan? Kaşığı bir yere falan sürdün.
Ben aşağı döktüm.
Oğlum adam yarısı üstüne döküldü zaten.
Yarısını üstüme döktüm zaten.
Arkadaşlar çok teşekkür ederiz.
Zaten diğer yarısını da yememiştin. E sen yememişsin.
Neyse çok teşekkür ederiz. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. İyilikle kalın, acıyla kalmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Ah.